Herkese güzel bir cumartesi sabahında saat on bir buçukta canlı yayında Ekonomi Ekranı'nda karşınızdayız. Sevgili dostlar, hoş geldiniz diyorum öncelikle. Bugün canlı yayın yapmaya karar verdik. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz hocamızla beraber. Hocamızla dedik ki, hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Sami Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi sizinle de konuştuk, dedik ki çarşambadan bugüne zaten FED'le yattık, FED'le kalktık. Dünyanın en meşhur adamı Powell, herkes onun konuşmalarını bekler bekledi. Onu yorumladık. En çok merak ettiğimiz konu tabii, siz de videolarınızda dolu dolu bunu anlattınız. En çok merak ettiğimiz konu bundan sonra ne olacak? Bundan sonrası için Amerika Birleşik Devletleri'nde başta olmak üzere Türkiye'deki politikalar nasıl şekillenecek? Mesela e, Amerika'da bir yüz yirmi beş artı baz puanlık bir e, hareketten bekleniyor. dört buçuk diyen var, dört on beş diyen var yıl sonu itibariyle. Sonra düşüş ne zaman gelir diyen var. Yine oradan bu tarafa gelelim ama bundan sonrasını konuşalım istiyorum hocam. Ne dersiniz? Uygun görürsünüz.
Tabii, e, tabii, tabii, tabii Sami Bey. Dediğiniz gibi yani Fed'i oldukça e, konuştuk. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani Fed sonrası fiyatlamalar nasıl oldu ve bu fiyatlamalar böyle devam edecek mi? Bu senaryo üzerinden gidelim. Şimdi Fed sonrası e, ağırlıklı olarak hisse senedi piyasalarına satış geldiğini gördük. İlk gün yüzde bir nokta yedi, ertesi gün yüzde sıfır nokta üç, dün de yüzde bir buçuk ile iki arasında S and P, Dow Jones ve Nasdaq'a satış geldiğini gördük. Şimdi peki niye satış geldi? Çünkü Sami Bey, Fed'in e, yani F O M C akşamı sonrası piyasa şunu çok iyi anladı. Piyasayı sarsan asıl nokta şu. Evet, yani özellikle iki bin yirmi üçe bence odaklanmak lazım. Hem iki bin yirmi üç sonu faiz oranına hem de iki bin yirmi üç projeksiyonlarına. Dolayısıyla iki bin yirmi üç projeksiyonu işsizlik ve büyüme tarafı diyor ki iki bin yirmi üçte Amerika'yı bir resesyon bekliyor diyor. Hatta burası böyle söylemiyor olsa bile Fed'in bize söylediği medyan iki bin yirmi üç faiz tahmini diyor ki yüzde dört nokta altı. Bu ne demek? iki bin yirmi üçte Fed hiç faiz indirmeyecek demek Sami Bey. Hani o çok büyük soru var ya, e, hisse senedi piyasasıyla Fed'in anlaşamadığı, hisse senedi piyasası diyordu ki sürekli faiz indirecek resesyon çıktığında Fed hayır, e, belli bir noktada dururuz diyordu. Dolayısıyla Fed'in hem ekonomik projeksiyon tarafı hem de faiz tarafı çok net bir şekilde iki bin yirmi üçte faiz indirim olmadığına delalet ediyor. Şimdi dolayısıyla hisse senedi piyasalarında zaten agresif faiz artıracak Fed yeterince fiyatlanmamıştı. Hele ki şu hiç fiyatlanmamıştı. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında duracak bir Fed hiç fiyatlanmamıştı. Bir, bu nedenle satış yiyor hisse senedi piyasaları. İki, ben daha önce buna bir programda değinmiştim. Şurayı da göz ardı ediyor hisse senedi piyasaları. Tamam, diyelim ki agresif Fed'i özellikle iki bin yirmi üçün ikinci yarısı için, yoksa iki bin yirmi üçün ortasına kadar zaten agresif Fed'i fiyatladı. Ondan sonrasını fiyatlamamıştı. Dolayısıyla aşağı yukarı bir altmış baz puan daha fazlalığı şu an fiyatlıyor. O da baskı yaratacak. Bir de bunun yanında şu olacak Sami Bey. Şimdi Fed'in bize çizdiği projeksiyonlar şunu gösterdi. iki bin yirmi üçte bir resesyon kimi bekliyor? Amerika'yı bekliyor. Bunu nereden anlıyoruz?
Diyor ki iki bin yirmi üçün sonunda bir nokta iki büyüyecek ekonomi. Yani şimdi trend büyüme bir nokta sekiz iki arası Amerika'da. Trendin oldukça altında büyüyecek bir ekonomi var. Yetmedi. İşsizlik üç nokta dokuzdan dört nokta dörde çıkarılmış oldukça yüksek bir revizyon. Bu da yine aynı şekilde resesyon olacağının çok net göstergesi. Powell'ın söylemlerine bakalım. Powell diyor ki yani bilemeyiz diyor, girecek miyiz, girmeyecek miyiz? Yumuşak inişi yine kullanıyor. Yani bir yönüyle bakarsanız hala yumuşak inişin dillerde olması hani bir miktar güvercin algılanabilir. Bir yönüyle de bakarsanız direkt olarak eskisi kadar da çok kendine güvenli olmayan bir Powell da var. Dolayısıyla Sami Bey, şimdi iki bin yirmi üçte bundan sonra e, özellikle şirketlerin karlılıklarında çok aşağı yönlü bir revizasyon olacak. Çünkü bu piyasanın beklediğinden daha öte ciddi bir e, resesyon beklentisi. Hatta şöyle söyleyeyim, bazı analistlere göre piyasalar sadece artık resesyonu fiyatlamamalı Amerika'da, stagflasyonu fiyatlamalı. Çünkü Amerika böyle giderse enflasyonda da çok başarılı olmayacak. Şimdi dolayısıyla bir de bu gelecek işin içine. Dolayısıyla Sami Bey, şimdi şu sorunun üzerinden gidelim. Bir, hisse senedi piyasalarında iki bin yirmi ikide dip görüldü mü? Yani daha fazla düşüş gördük mü? Görecek miyiz? İki, iki bin yirmi üçte ne olur? Şimdi bu soru bana çok geliyor. Şimdi şunu söyleyeyim Sami Bey, genel beklentiyi e, yani iki üç günlük böyle piyasayı e, yakından takip etmeye çalışıyorum. Global piyasalarda dahil. Genel kanı dibin görülmediği yönünde. Onu çok net söyleyeyim. Neden? E, peki dibin görülüp görülmediğini ne belirleyecek? Şu belirleyecek Sami Bey. Amerika'nın enflasyon oranları. Çünkü Powell bize diyor ki enflasyonda başarı sağlayamazsak agresif gideceğiz. Daha da agresif de gideriz. Peki nedir Fed'in ölçüsü? Hani bir miktar daha yavaşlama, işte faiz artış hızını yavaşlatma diyebilirsiniz buna, bir, belli bir noktada durma diyebilirsiniz. Hatta piyasanın bir kısmını ikna ettiği gibi faiz indirimi de diyebilirsiniz bu frene basma. Amerika için frene basma demek faiz artış hızını yavaşlatmak ilk olarak, sonrasında da bir noktada durmak. Piyasa için hala ve hala, biraz sonra söyleyeceğim neden hala ve hala, faiz indirimi bu Sami Bey.
Tabii.
Çok kısa vade için Sami Bey, yani bir iki aylık sürede bunu belirleyecek olan şey aylık Sami Bey çekirdek enflasyonun düşüş hızında net bir kanıt. Yani Fed buna bakıyor.
Hmm.
Cari enflasyonda manşet değil, aylık çekirdek enflasyonda yıllık değil aylık. Aylık bazda en az iki üç aylık bir düşüş görmesi lazım. Eğer bunu görürse Sami Bey bir miktar daha hani Fed'de ne diyebiliriz? Hani daha az agresif gelme ya da daha çok agresif gitmeme yönünde bir tavır görürüz. Dolayısıyla bu aslında hisse senedi piyasalarını rahatlatacak bir şey. Şimdi bu noktada da genel beklenti şu, bir rahatlık beklenmiyor. Şimdi Sami Bey önümüzdeki cuma günü e, önemli bir veri gelecek. Çekirdek P C A gelecek. Hatta ekonomik projeksiyonlarda Fed enflasyon yerine bu P C A dediğimiz çekirdek P C A rakamlarını açık, e, ilan ediyor. Hatta değerli izleyenlerimiz için TÜFE ile P C A arasındaki farkı söyleyeyim isterseniz. Fed hepsine bakıyor ama P C A'ye daha çok bakıyor.
Tabii, tabii.
Şimdi TÜFE şu Sami Bey, sadece kentte yaşayanların e, harcamaları dikkate alınarak, mal sepeti dikkate alınarak enflasyonu hesaplıyorsanız TÜFE'yi hesaplıyorsunuz ve çekirdek TÜFE'yi hesaplıyorsunuz. Ama Amerika'da sadece kentte yaşayanlar değil, kırları da dahil ediyorsanız, yani Amerika'nın bütün bölgesini ele alıyorsanız Ve sadece tüketicileri değil, işte kar amacı gütmeyen kuruluşların da harcamalarını dikkate alıyorsanız çekirdek P C A. P C A İngilizce kısaltması, e, Türkçe'ye karşılığı şudur: kişisel tüketim e, giderleri fiyat endeksidir. Dolayısıyla her ikisi ki özellikle e, Fed'in de söylemlerine bakarsak her ikisi de Fed için önemli. E, ki P C A'de e, ekonomik projeksiyonlar P C A e, olarak açıklandığı için aslında Fed hani Amerika'nın geneline daha çok bakıyor. Şimdi bize diyor ki Cuma günkü gelecek rakam hem aylık bazda hem yıllık bazda çekirdek P C A'de bir yükselme bekleniyor. Tabii şöyle de bir gerçeklik var. Yani çekirdek P C A arttığında illa işte çekirdek tüfe de artacak ya da azalacak diye bir durumda söz konusu değil. Onu da söyleyeyim. Hani genel olarak paralel gitse de dönemler farklılıklar da oluyor. Ama buna rağmen genel olarak Amerika'da enflasyonla ilgili ciddi bir belirsizlik var. Dolayısıyla genel beklenti şu Sami Bey. Hatta e, yeni bir takipçim var. Amerikan piyasasını çok yakından takip ediyor Yusuf Bey. Yusuf Naipoğlu benimle de paylaşmış. Şimdi baktım, diyorlar ki zaten dün Goldman Sachs de piyasaları bir miktar bozdu. Dedi ki ben Fed'in faiz, yani son bu toplantısından sonra S and P'de yüzde on altı sene sonu daha kayıp olacağını düşünüyorum dedi. Ve üç bin altı yüze kadar indirdi S and P'nin e, durumunu. Ama piyasa genel olarak benim takip ettiğim, güvendiğim analistler o kadar da iyimser değil. S and P'de biz bu sene geri çekilmelerde en düşük üç bin üç yüzü göreceğimiz yönünde Sami Bey. E, yine Nasdaq'ta da Dow Jones'ta da düşüşler beklenebilir. O nedenle yatırımcılar şunu merak ediyor. Ya hocam pozisyon açacağız Amerikan borsalarına. Çünkü işte hani ucuzluyor, belli bir dipi göreceğiz. Ne zaman açalım? Yine Yusuf Bey'in paylaştığı analiz üzerinden gidelim. Diyorlar ki S and P'de üç bin beş yüz elli üç bin beş yüzü gördüğü an kısa pozisyonları kapatın. Biraz daha bekleyin. üç bin üç yüz üç bin üç yüz ellilere kadar gerileyince pozisyon açabilirsiniz diyorlar. Nasdaq'ta on bin üç yüz on bir bin arasında kısa pozisyonları kapatın. Bir miktar daha geri çekilme olacak. Yine pozisyon açabilirsiniz. Dow Jones'ta da yirmi yedi bin beş yüz yirmi sekiz bin aralığı Sami Bey. Dolayısıyla bu noktada beklenti var. Bir de yine hisse senedi yatırımcılarına şöyle bir uyarıda bulunayım. Şimdi revize edilmemiş fiyat kazanç oranlarına bakarak e, hisseler hakkında yorum yapıp e, bence yatırım yapmasınlar. Çünkü neden? Sami Bey şunu söyleyeyim. Bence bundan sonra, yani son F E D toplantısından sonra varlık fiyatlarını belirleyecek en önemli gelişme şu olacak. Bir, Amerikan ekonomisi resesyona girecek mi? İki, ne zaman girecek? Üç, ne derinlikte girecek? Dört, Fed ne yapacak? Şimdi Fed diyor ki, Fed'in bize söylediği şu, şu an için. Ben diyor e, üstü kapalı hani resesyona girme ihtimalimiz olduğunu bence Powell, ben böyle anlıyorum Jackson Hole'la birleştirdiğinde olacak diyor. E, fakat durmayacağız diyor. Yani faiz indirmeyeceğiz diyor. Fakat piyasaya bakın, daha dün baktım Sami Bey. Piyasa ne diyor? Diyor ki piyasa sene sonunu yani yetmiş beş yapacaklar Kasım'da. Aralık'ta elli yapacaklar. Seneyi dört yirmi beş dört elli kapatacağız. Şubat'ta bir yirmi beş baz puan daha artıracak diyor F E D. Mart'ta pas geçecek. Mayıs'ta bir yirmi beş baz puan daha artırıp faizi dört yetmiş beş beşe çekecek diyor Sami Bey.
Sonra piyasa diyor ki faiz indirimi başlayacak bu kez diyor. Ne zaman indirecek diyor. Haziran'da bir yirmi beş baz puan indirecek. Aralık'ta bir yirmi beş baz puan indirip diyor dört yirmi beş dört elli ile kapatır diyor. Şimdi bu oran bir kere her şeyden öte Fed'in bize çizdiği ortalama e, faizin altında bir oran. Yani bu nedenle bir gerçekçi değil. İki, Fed'in bize çizdiği projeksiyonlara bakarsak faiz indirimi yok. Benim bu noktada beklentim şu. dört yirmi beş dört elliye çıkardıktan sonra Fed'in enflasyon durumuna göre şu an için en az bir yirmi beş baz puan daha gelecek. iki bin yirmi üçün ilk yarısında bu elli de olabilir. Ondan sonra faiz indirimi olmayacak şu anki projeksiyonlara göre Sami Bey. Dolayısıyla bence bu şunun çok net göstergesi. Hala piyasada böylesine agresif bir Fed olmasına rağmen hala belirli bir enflasyonda düşme görüldükten sonra Fed'in güvercinleşeceği yönünde bir algı var. Bu nedenle Sami Bey, resesyon ortaya çıktığında ne kadar derin olduğunu biz o zaman göreceğiz. Ve işte o zaman şirket karlılıkları, yani hisse başına karlarda bir düşüş olacak. Yine baktığım analizler şöyle diyorlar. iki bin yirmi üç için eğer yatırım yapacaksanız Amerikan borsalarında şu an var olan hisse başı karlar için yüzde on beşlik bir düzeltme yapın, ona göre yatırım yapın diyorlar. Çünkü o yükseklikte ya da ne diyelim hisse başına karı yüzde on ile on beş arasında düşürecek bir resesyon bizi bekliyor oluyor diyorlar. Dolayısıyla bence yani yatırımcılar şuna dikkat edecekler. Bir resesyon geliyor mu? Evet geliyor. Buna göre hisselere bu e, borsalara e, satış getirir. İki nedenle, bir, yeterince fiyatlanmadığı için, iki, şirket karlılıkları düştüğü için. O nedenle Sami Bey, peki uzun vadede ne zaman rahat ederiz?
Üç oldu.
Bir de onu merak ediyorlar şimdi hisse yatırımcıları. Uzun vadede ne zaman? Yani şöyle söyleyeyim, Mart Mayıs'a kadar hisselerde bir hisse, yani Amerikan borsaları için başta söylüyorum, bir rahatlama yok Sami Bey. Çünkü orada hani hem çekirdek tarafta, cari enflasyonda net rahatlamayı biz ancak o dönemden sonra görebileceğiz. En iyi senaryo için böyle söylüyorum Sami Bey. Daha kötü senaryolarda bizi bekliyor olabilir. Dolayısıyla e, yani iki bin yirmi ikide daha geri çekilmenin yönü var. Haziran diplerini görme ihtimalimiz, hatta Haziran dipi dediğimiz S and P'de üç bin altı yüz altmış altı çok yaklaştık. Dediğim gibi onun da altına ineceğiz. Bu noktada hani daha önce de söylediğim gibi beklentim iki bin yirmi iki içinde dibi daha henüz görmediğimiz yönünde, buna göre bence hareket etmeleri gerekir.
Evet.
Şimdi peki dolar endeksi ne olacak? Biliyorsunuz dün e, yani döviz piyasaları için tarihi bir gündü.
Hocam yüz on dörtlere falan çıktı bir araya gece.
Evet, evet Sami Bey. Peki niye yükseliyor? Tabii en birinci temel sebebi agresif Fed'in geliyor olması. Faizler çok yükselecek. E, dolayısıyla en temel sebep bu. İkinci temel sebep dün P M I'ler geldi Sami Bey. E, sabah itibariyle Avrupa bölgesinden P M I'ler geldi. ellinin altında ve beklentinin altında. Dolayısıyla Avrupa'da büyüme beklenenden daha kötü gidiyor. Bu pariteyi bastırdı, Euro dolar paritesini. Haliyle bastırdığı için doları bir miktar daha yukarı itti Sami Bey. Ee, bir diğeri de şu Sami Bey. Şimdi hani e, bana kalırsa bu Fed'in, daha önce de söylediğim gibi altını çizerek söylüyorum. Fed'in toplantısı sonrasında mesele artık şu değil Sami Bey. Fed yetmiş beş mi gelecek, yüz mü gelecek, elli mi gelecek değil. Bunlar fiyatlandı artık. Agresif Fed'in geleceği kanıksandı. Bundan sonra Ne oranda resesyonun, ne şiddette resesyonun Amerika'yı beklediği, Amerika'nın bunda ne yönde başarılı olabileceği ve Fed'in ne yapacağı daha doğrusu. Yani Fed daha da artıracak mı enflasyonda başarılı olamazsa? Yok, enflasyonda düşme olursa faiz indirmeye mi başlayacak? Global varlık fiyatlamalarını, yani hisse senetleri, kıymetli madenleri ve kriptoları etkileyecek temel sorunun cevabı bu. Bunun, bunun için şu an net bir şey söylemek tıpkı Powell gibi mümkün değil. Ama ben şunu söyleyeyim. Yani bu noktada ben piyasanın hala çok iyimser olduğunu düşünüyorum. Yani hala bir miktar daha şahin bile olsa hani Fed'in bize çizdiği şahinliğin altında bir şahin Fed bekliyorlar. Yani o noktada piyasanın ben bir miktar hata yaptığını düşünüyorum. Yani Fed'in e, bu işte kararlı olduğunu bir kez daha çok net bir şekilde biz anlamış olduk Sami Bey. Şunu söyleyeyim. E, şimdi iki bin yirmi üçe gelince bu, bu kez iki bin yirmi dörde dair belirsizlikler var. Mesela iki bin yirmi dört faiz projeksiyonlarına bakarsanız Fed üyelerinin iki buçukla dört buçuk arası değişiyor faiz oranları. Niye? Çünkü resesyon beklentisi var orada. Dolayısıyla sert resesyon olursa bazıları diyor ki faiz indirmeye başlamamız lazım. Bazıları diyor ki hayır, yukarıda, yani dollar kampı dediğimiz onlar yukarıda kalmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla iki bin yirmi üçte bu Fed belirsizliği hala ortadan kalkmıyor olacak. Hele ki resesyon ortaya çıktığında. Dolayısıyla Sami Bey şöyle söyleyeyim, dolar endeksi güçlenmeye devam edecek. Çünkü resesyon, evet resesyon endişeleri, stagflasyon, bir de işte son dönemde Rusya'dan gelen bu kısmi seferberlikle, jeopolitik risklerle beraber güvenli liman talebi olarak herkes dolara koşuyor.
Devam edecek.
Diğer getiriler, kıymetli madenlerde, borsa tarafında da düştüğü için dolar daha bir talep görüyor. Bu nedenle Sami Bey yüz on iki nokta sekiz şu an bulunduğu çok kritik direnç. yüz on üç üstü haftalık kapanış gelirse çok rahat bir şekilde yeni hedef yüz on yedi olacaktır. Benim bu noktada baz senaryom belli. dört ile altı ay arasında yüz yirmi dolarları göreceğimiz yönünde. Orada da şöyle bir senaryo var. Bazıları diyor ki şimdi tamam, yani Amerika faiz artırıyor ama öbür taraftan diğer gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler de faiz artırıyor. Dolayısıyla onların faiz artırması e, doları bir miktar kırabilir. Bir diğer varsayım şu, Amerikan ekonomisi de yavaşlayacak. Tamam, Euro bölgesi yavaşlıyor, Çin yavaşlıyor ama Amerikan ekonomisi yavaşladığı için de doların değerinde bir zayıflama olabilir. Orada da şu senaryo var, onu ben de olası görüyorum. Göreli olarak Amerika yine dünyanın diğer bölgelerine göre daha iyi konumda olacak. Dolayısıyla yani orada e, bu fiyatlama nedeniyle evet dolar da elbette ki belirli düzeyde belirli dönemler geri çekilmeler olsa da benim dediğim gibi yani altı aylık dönemde yüz yirmi doları göreceğimiz yönünde.
Doğru.
Dolayısıyla yüz on üçe dikkat etmemiz lazım. yüz on üçü geçersek haftalık kapanış gelirse yükselişler daha hızlı olur. Aşağıda Sami Bey buyurun.
Şimdi tabii ki Hı. Buyurun, buyurun. Cümlenizi tamamlayın.
Aşağıda Sami Bey yüz on nokta yedinin altına inmediği sürece güçlü yükseliş bölgesini terk etmediği anlamına gelecektir. Hatta yüz yedi nokta altının altına inmedikçe düşüş ivmesinden bahsetmek mümkün olmayacak bence Sami Bey.
Ben de doların yaklaşık üç aydan beri söylüyorum. Dolar endeksinin yüz yirmilere doğru gideceği artık çok belli. Düşmeyeceğini söylüyorum. Dolar endeksi yükseldikçe zaten Türkiye'de de doların fiyatının ayrıca yükselmesi için bir bahane daha olacak. Bunun da chartı çok net bir şekilde görüyoruz. Peki hocam son olarak altın cephesini sormuş. Nurullah kardeşim demiş ki Önce demiş ki yüz on dörtlere çıktı. Dolar bizde sabit. Son bir haftada altı milyar dolar daha yakmışız. Toplam yakılan rakam da bu arada seksen milyar dolara falan yakın bir rakam.
Evet.
Bu arada tabii e, altın fiyatları ne olur diye sormuş Nurullah kardeşim ve diğer kardeşlerim de sormuş onu.
Hı hı.
Altın ne?
Tabii Sami Bey.
Ons altın.
Tabii Sami Bey, şöyle söyleyeyim, hani altına geçmeden önce bu tahvil faizlerindeki yükselişe de bir değinmek isterim. E, on yıllıklar üç seksen biri gördü.
Tabii.
iki yıllıklar Fed kararı sonrası dört yirmi altıyı gördü. Şu an, e, üç altmış sekiz on yıllıklar, dört yirmi iki yıllıklar. Dolayısıyla abartılı bir yükseliş var. Zaten bu abartılı yükseliş de hisse senedi piyasalarını baskılıyor.
Çok.
Aynı zamanda ons altını baskılayan önemli bir gelişme.
Tabii.
Şimdi şurası net. Yani on yıllıklar ve iki yıllıklar sene sonunda ne olur? Cevaplanması çok zor bir soru. Ama şöyle söyleyeyim, benim güvendiğim analistlere baktığımda, e, eğer piyasa Fed'in bize çizdiği projeksiyonlar, özellikle iki bin yirmi üç yıl sonu ortalama faiz oranı bu noktada önemli. Çünkü oradaki faiz oranıyla aşağı yukarı iki yıllıkların eşit olmasını bekleriz. Bu noktada hani piyasanın genel beklentisi Sami Bey, yani, e, eğer Fed yeterince ikna etmişse, piyasa buna ikna olursa iki yıllıkların dört buçuk civarı, dört altmış civarı seneyi kapatacağını, dört ile dört on arası da on yıllıkları kapatacağı yönünde bir beklenti var.
Aynen.
Ha, tekniğe bakarsanız on yıllıklar beşlere kadar gidiyor ama e, tabii bir takım jeopolitik risk fiyatlamaları da gündeme gelebilir. E, bunun yanında şu da önemli olacak tabii Sami Bey. Şimdi resesyon ortaya çıktığında bu kez, e, özellikle uzun vadeli getirilere yönelik talep daha da artabilir. Dolayısıyla aradaki makas da bir miktar ne olacaktır? Azalacaktır. Benim bu noktada beklentim dört buçuk dört altmış civarı iki yıllık, on yıllıklarda da dediğim gibi dört civarı, dört on civarı bir, e, seyir olabileceğini.
Bu da otomatik olarak ons altını doğal olarak etkileyecek. Yani hazine fiyatı artınca tabii yani
Evet, aynen öyle baskılayacak. Bu nedenle de evet, yani his, hisselerde bu nedenle de baskı çok fazla olacak. Ons altın için Sami Bey, Fed öncesi iki temel senaryo vardı. Yani senaryo şuydu, yani ya o bin yedi yüz üstüne bin yedi yüz beşi bir kırıp yukarı çıkacak, daha güvercin algılanacak bir Fed olacaktı. Ya da, e, daha şahin algılanıp işte diyelim ki yetmiş beş lira geldi ama daha şahin olup iyice baskılanacak bir ons altın, yani bin beş yüz altmışlara giden, bin beş yüz kırklara giden bir düzeltme olacağı yönünde. Aslında iki senaryo da şu an gerçekleşmiş durumda değil. Neden? Çünkü altın evet baskılayan dolar endeksi çok güçlü, tahviller güçlü, orası baskılıyor. Fakat bu son dönemdeki jeopolitik gelişmeler, özellikle Rusya kanadından gelen ve bunun bir miktar daha artacağı beklentisi var. O da bir miktar o bin altı yüz ellinin altına inmesini engelliyor Sami Bey. Eğer son dönemde biz Rusya'dan bu çıkışı görmeseydik bana kalırsa bin altı yüz kırk bin altı yüz yirmileri görürdük gibi geliyor. Yani şu anki evet aynen öyle Sami Bey.
Rusya'da.
Hani evet çok şahin bir Fed var. Kararlar çok şahin ama belirli düzeyde de bunlar zaten fiyatlandı. Ama şunu söyleyeyim, bakın benim bu yılın başında senaryom şuydu. Yani bin altı yüz seksenin altına inmez, orayı test etmez, yatayda kalır diyordum. Dolayısıyla şimdilik senaryo sadece Fed önden yüklemeli gelmiyor Sami Bey. İsviçre Merkez Bankası, İsveç Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası hepsi faiz artıracağı için, reel faizler çok güçlü olacağı için altında baskılanma beklemek çok normal. Tabii asıl soru şu, o bin altı yüz, bin beş yüz altmışı görüp acaba bin beş yüzlere giden süreç başlar mı?
E, orası çok önemli. Bir miktar jeopolitik riskler olduğu sürece şimdilik çok kısa vade için onu çok mümkün görmüyorum. Ama bin yedi yüz beş üstüne çıkan ya da şöyle diyeyim daha doğru, bin yedi yüz otuz beş üstüne çıkan hani satış baskısının azaldığı bölgede çok kolay olmayacaktır Sami Bey. Yani yatırımcılar için şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Geri çekilmeleri uzun vadeli pozisyon alma için kullanabilirler ons altında Sami Bey.
Evet.
Onu söyleyeyim. E, dolayısıyla e, yani geri çekilmelerde uzun vadeliler için e, alım yapabilirler diye düşünüyorum Sami Bey.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gene nefis, öz, kısa, seri ve sular seller gibi anlattınız. Herkes böyle tanımlıyor hocam.
Sağ olun Sami Bey.
Diyorlar ki Filiz hocam sular seller gibi konuşuyor. Sağ olun, var olun. Bu arada yeni tarzınızı çok beğendik.
Sağ olun.
Onu da gözden kaçmasın. Onu da söyleyelim.
Teşekkür ederim. Sami Bey, sizinle de konuşmuştum daha önce.
Bugün bir
Bu benim normal tarzım aslında.
yüksek, aslında normal tarzınız çok güzel. Yüksek lisans talebesi gibisiniz hocam. Sonra çok güzel.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim Sami Bey. Çok sağ olun nazik sözleriniz için.
Ya diyorum arkadaşlar, beğeni tuşumuza basmayı unutmayalım. yüz yetmiş sekiz bini geçtik bu arada. Herhalde önümüzdeki hafta yüz yetmiş dokuz bini ve sonra yüz seksen binleri konuşuyor olacağız. Bizim önden yüklemeli bir seyircimiz var. Böyle geliyor beğeniler, aboneler, böyle dalga dalga yayıla yayıla geliyor. Biz de kendi endeksimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum hocam. Siz kapatın programı hadi.
Evet Sami Bey, inşallah e, abone sayısı gittikçe artar e, ve izleyici sayımız da gittikçe artar.
<laughs>
Bu bizi çok çok mutlu eder. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hep söylüyorum, destekliyorlar e, bizi. Çok önemli, çok kıymetli yaptığımız işte. Onun için herkese, izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Hem size, hem Uğur'a, hem de izleyenlere iyi ve güzel bir hafta sonu diliyorum Sami Bey.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, saygılarla.
Görüşmek üzere Sami Bey.